From heaven send with me tonight. I run away.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar özlediğiniz keskin nişancı modundayız. Evet, bugün yargı dağıtacağız adamım. Şöyle gördüm ekibi. Güzel. Buyurun arkadaşlar, buyurun. Şöyle iniş yapalım. Bu arada One Man Squad'ız. Evet, her zamankinden. Şöyle şuraya bir... Aslında şu iki katlıya ben çöküş yapayım da. Ee, gördüm seni. Hop, tamam, oradan da. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an infoları aldık. Geriye ne kaldı? Killleri almak. Oo, ne oluyor? Geldi. Kardeşim yavaş koş. Yavaş koş, yorulursun. Bak. Kardeşim sakın. Aha. Ah be, seni erken göreydim iyiydi. Birisi arkamdan sıktı. Ama ıskaladı. Sorun yok. Hmm. Şu nerede ya?
Merhabalar.
Hop. Oy, güzel güzel. Bak kardeşim. Yaşamayı sevmiyorsun galiba. Hop. Hadi bakayım şöyle bir headshot.
Yalla lobi.
Ateş eden hayatını kaybeder. Bak. Nerede diğeri? Bir ses daha aldım. Öyle bir şey yok. O sesi verdin sen. Senin de yakındır. Bakalım şimdi. O mini mi? Mini severiz arkadaşlar. Yanımızda bulunsun. Iskalarsak e, hemen tarayalım biz de. Nerede bu? Arkadaşın nerede? Ah. Kardeşim ne oluyor? E, demin ben buradan geçtim ya. Bak bak, benimle oyun oynuyor. Tamam. Ha, gördüm seni. Gördüm seni. <laughs> Kardeşim selamünaleyküm. Ne yapıyorsun orada? Şu arka tarafta sıkan vardı. Ondan da bir tırsıyorum. Onda sağlam bir silah vardı galiba ya. Ya M yirmi dört ya da A W M gibi bir şey duydum ama. Bilemiyorum, neyse. Biz şöyle şuradaki lootları arkadaşlar bir toparlayalım. Toparlayalım. Çıkacağız yine. Biraz daha kill lazım, böyle olmaz. Tabi burası genelde arkadaşlar e, evlerle dolu olduğu için görmeyle alakalı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Adamlar gözükmüyor. Evlerde takılıyorlar. Hiçbiri ses vermiyor. Kardeşim bak, arkamdan sıkmayın ha. Şunu al. Bu arada kaskın bir level, yelek de ölmek üzere. Beni bırak diyor.
Tamam. Bir dört x daha bulduk. Evet. Kardeş bir kask yelek verin ya. Ya keskin nişancıda arkadaşlar kask yelek en olması gereken şey. Bak silah olmasın. Yok artık. Çok abart. Bir dakika. Ne oluyor orada? Kardeşim. Ah be. A W M ha. Bakalım. Evet. Gel bakayım. Ay bunun arkadaşı çıktı. Allah. Kardeşim. A W M versus Muhsin. Hop. Iskalarsan ölürsün kardeşim. Iskalamayacaktın. Tamam. Sıra sende. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O A W M'yi bana vereceksin. Ver bakayım onu. Şöyle. Çok açıkta da durmak istemiyorum. Kaç. Kask yelek hala pert. Hala çok kötü durumda arkadaşlar kask yeleğimiz. Şöyle. Oy, M K diyorsun. Tamam. Yat yat yat. Heh. M K arkadaşlar bu saatten sonra win garanti demektir. Şunu al. Şöyle at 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 at. Tamamdır. Ama hala kask yelek. Abi bir sıfır geriden başlıyorum ya. Her seferinde. Bana iki level en azından. Bir iyilik yapsanız ha. Şu ölenlerden bari bulaydık. Hiçbirinde de yok ki. Aha. iki level. Yuh. iki level'da yelek. Benimki ölmüş. Bir iki level'da yelek vereydiniz iyi de ha. Buralarda kimse yok mu harbiden? Oo, bayağı bir, bayağı bir A W M mermisi var. Şöyle. Hmm. Etraf temiz gibi ya. Bir şey yok gibi aslında. Hop hop hop. Ne oluyor kardeşim bak. Bu ne ya? İki kafa birden çıktı. Saçmalığa bak. Normalde kimse gözükmüyordu. Ah be. Sana güzel bir refleks. Tamam sen öyle bak ama ha. Öyle bak. Sanıyor bir daha sağa geçeceğim. Evet takım arkadaşın. İki gördüğüme eminim ya. Hadi aha aha geldi sese. Bekle. Bekle geliyorum. Hiçbir şeyim de yok ki bomba falan atardık. Evet.
Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
Hop. Canını mı basıyorsun? Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Yara bir almadık. Süper. Süper. <laughs> Hiç geleceğimi düşünmüyorlardı herhalde. Cam basarken yakalanmak en kötüsü ya. Ki yakalanmışsınızdır değil mi arkadaşlar? Cam basarken böyle. Tam böyle böyle kalmış. Çok az salise kalmış ya. Tam cam fullenecek, çekeceksin silahı, vuracaksın adamı. Adam geliyor o an. Arkamdan daha sıkan olur mu acaba? Bakıyorum. Yani buralar boş gibi. Temiz. Ha, güzel. Güzel, tamam.
Yani uzaktan bir atış gelir diye düşündüm ama şansınızı kaybettiniz artık. Yapacak bir şey yok. Baktığımızda şöyle biraz ortalara gidebiliriz. Haritaya baktığımda köşe bir yerdeyiz. Biraz daha ortalayabiliriz. Ee, alan ortalarız, hem gelenleri görürüz mesafede. Ben hala bir arkamdan sıkan olur diye düşünüyorum. Bakalım. Şuralarda bir şeyler yok. Hmm. İlginç. İlginç. Tamam. Aha biri öldü. Kaldı arkadaşlar. Bana on kişi kaldı. on kill alırsam on sekizde kapatırım. Temiz. Hadi bana denk gelin ya.
A few moments later.
Aha. Bir dakika. Sesini aldım. Botçuk mu bu?
Evet abi.
Oo, arkadan da atış eden var. Tamam, güzel. Ekipler gelmeye başladı demek. Ah. A W M ölür mü? Şuna bak ya. Mermim fazla. A W M ile sıkmam lazım. Oo, yelek kazandık. Güzel. Güzel. Demek bize bu yeleği botçuk getirecekti ha. Ah be. Ah be. Şu arkada ulan nerede? Arkadaki vatandaş. Acaba neredesin? Yolun karşısına geçersem aslında daha net görebilirim gibime geliyor. O kili almam lazım kesinlikle. Çünkü bu tarafa doğru gelecek büyük ihtimalle. Biz görüneceğiz ona. O da bize görünse süper olur. Kardeşim bir kez bakman yeterli olacak. Hadi bakayım. Atış etmiyor. Atış etmiyor. Şimdi iki level kaskı getirdik ya arkadaşlar. Tek sıkıntımız şu an üç level kask kaldı. <laughs> Onu da bulursak tamamdır. Bakalım neredesin? Oha! Oy! Bir dakika, bas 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 bas. Kardeşim bak bu maç ıskalayanlar ölüyor. Haberin olsun. Iskaladın. Iskaladın. Bu saatten sonra sıkıntı. Bana bu şansı vermeyecektin. Şurada bak. Bak geçti ha. Oradan geçti. Gördüm de. Hayda. Ben bir kendimi kaybedeyim buradan. Kendimi ben bir kaybedeyim buradan da. Adam nereden sıktı ya? Açık alandan mı geldi acaba? Şöyle bir koşturalım. Sağda gelecek, ikisinin arasında kalmak istemiyorum. Alan burada değil çünkü. Koş! Bir dakika, ne oluyor? Bak birden mi geliyorsunuz ya? Bu botçuk olabilir. Şöyle bakayım, kask kötüymüş. Ah be, yeleği de birazcık mahvettik ama. Ha, bomba atıyor. Benim orada olduğumu düşünüyor ha. <laughs> Aynen kardeşim. Bombaları atmaya devam et. Şu çocuk nerede ya? Seni bulacağım ha. Neyse. Biz şöyle arkadaşlar bir ilerleyelim. Alana doğru. Alanda bulunalım. Ondan sonrası kolay zaten. Hepsini açıkta görürüz. Bakalım, gözükmedi de. Oo, bir dakika, ne oluyor? Vay. Bana he?
Ay bir tane daha gitse var ya düşerdi kesin ya. Abi adamdaki yelek fena bir yelek ha. Yani bir A W M bir tane de M K aslında indirmesi gerekiyor adamı da. Yeleği demek ki güzel. Güzel bir yeleği bulunabiliyor onun. Arkadaşlar buradan çıkmam lazım. Arka tarafta sıktı çünkü. Burası gerilim dolu anların yaşanacağı bir yer gibi gözüküyor. Şöyle ufaktan bir ilerlemek istiyorum ben. Bakayım. Gözükmüyor. Şöyle sisleri atmaya <laughs> devam edelim. Hem ön hem arka bizi görmesin. Şurada bak gördüm ya. Ah be. Bana ilk ateş eden olabilir. Diğeri de bu tarafta bir yerde bence. O daha gelmedi. Şöyle sen neredesin? Şu sisi de atalım. Seni bir görebilsem. Bir dakika. Aha. Ne oluyor kardeşim bak. Hah gördüm. Ay nereden vurdun ya? Ya bak hala uzaktan bana atıyorlar ha. Kardeş bir durun ya. Geliyorum geliyorum bekle. Yeleğini göremedim. Neyse. Şöyle ilerleyeceğim. Şuradan bir yere çökmem lazım. Çok uzaklardan bir atış geldi. Ama cezasını çekecek yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. Bakalım. Aha. Gördüm gördüm. Sen misin yoksa? Hop. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir mermi atayım kaçayım. Bu ne ya? Burada arkadaşlar biri daha olması gerekiyor da. Hmm. Ben bir ilerleyeceğim. bir ve üç olma ihtimali zor olduğunu düşünüyorum. Benim arkamda birisi vardı. En son bunlar kapışıyordu. En az iki oradadır zaten. Şöyle bir ilerleyelim. Şuradan karşıya geçip eve geçmem lazım. yirmi saniyem var. Alana ölmek istemiyorum. Alanda görüşürüz. Aha. Bir dakika. Aa vurdu. Birini vurdu. Evet. A W M'ler var. Muhsinler var. Bir dakika. Alana yetişeyim, ondan sonra kapışalım ya. Şuraya geçtiğim gibi killer bana kalıyor arkadaşlar. Hadi be. Adamı vurdu. Adamı vurdu. Evet. Çok güzel. Bu mantar tarafında falan mı ya? Aha. Seni gördüm. Gel gel gel. Hop. <laughs> Kardeşim. Güzel yakaladı. Mermiyi güzel yakaladı. Direkt kafa atıyor mermiye ya. En sevdiğim. Güzel. İyi arkadaşlar. Bir an böyle bir sıkıştırdılar. Bir gerginlik yaşandı ama hemen olayı sakinleştirdim farkındaysanız. Sıkıntı yok. Akıllıca oynayıp yine getirdik maçı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir like'ınızı alırım beğendiyseniz ve hala takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.